Partiye hoş geldiniz. Kendi yaratıklarımı yarattım. Böylece o şirinleri yakalayacağım.
Merhaba.
Onlara bir de isim verdim. Haylazlar. Yine baltayı taşa vurduk desene. Hadi haylazlarım. Şirine'yi yakalamak zorundayız. Çünkü sizi gerçek birer mavi şirin yapacak formül onda. Artık beni hiçbir şey durduramaz.
Efendim, bırakın Şirine'yi ben getireyim. Yola çıktım bile. Kandırdım seni. Hoşça kalın Şirinler. <laughs>
Yo, olamaz.
Şirine'yi hemen bulmak zorundayız.
Yardıma ihtiyacınız var.
Sen de bizimle geliyor musun?
Şirinlerin poposu mavi midir?
Bir bakalım mavi mi? <laughs>
Bu yıl.
Planım şöyle. Bizim gibi davranmasını sağlayacağız.
Haylaz haylaz.
O da bize gizli formülü söyleyecek. Hadi gel Şirine. Haylazlık yapma zamanı.
Meraklanmayın şirinlerim. Önemli olan nereden geldiğin değil. Önemli olan nasıl biri olmayı seçtiğin.
Gidelim.
Pisi pisi.
Tam isabet.
Doğruca şirin çileklerine.
Şirinler 2. Yakında sinemalarda.